Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Sıfırdan Arapça serisine devam ediyorum. Ve haftanın günlerine geldim. Haftanın günlerini inşallah burada vereceğim. Şimdi baktığımız zaman e, bu sıralamada zaten e, görünen kadarıyla burada bir sıkıntı var. Haftanın günlerini şimdi yevmundan geliyor. Şu yevmun, eyyamun, gün, günler, bu günler demek. Usbu zaten şu da gördüğünüz usbu hafta demek. Burada ne yapmış? Bir sonraki derste de göreceğimiz gibi isim tamlaması yapmış. Yani haftanın günleri diye tamlama yapılmış bu şekilde. Şimdi baktığımız zaman Arapça mantıkta baktığımız zaman burada e, demiş normalde Araplar nasıl sayıyorlar günleri? Birinci gün, ikinci gün diye gidiyor günler ve bu şekilde sayılması yapılıyor. Birinci gün dediğimiz zaman burada baktığımız zaman e, Yevmul Ahad pazar gününden başlar. Yevmul Ahad, buraya yevm koyarsınız. Burada konmamış. Yevmul Ahad, Yevmul İthneyn. Bakın birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün zaten cuma, yedinci gün zaten cumartesi. Yani neyle başlar? Pazar Araplarda. Pazartesi, işte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi de şey biter. Yani burada baktığım zaman dört yedi gün. Pazardan başlar. Yani Araplarda burada şey e, sıralama şu şekilde yanlış. Ama gün olarak baktığımız zaman pazar dediğimiz zaman Yevmul Ahad, pazartesi dediğimiz zaman Yevmul İsneyn, salı dediğimiz zaman Yevmul Thulasa, çarşamba dediğimiz zaman Yevmul Erbu'a, perşembe dediğimiz zaman Yevmul Hamis, cuma dediğimiz zaman Yevmul Cuma ve cumartesi dediğimiz zaman da Yevmul Sebt. Yani nereden başlıyoruz? Yevmul Ahad, Yevmul İthneyn, Yevmul Thulasa, Yevmul Erbu'a, Yevmul Hamis, Yevmul Cuma, Yevmul Sebt. Yevmul Sebt cumartesi, Yevmul Ahad pazar, Yevmul İthneyn pazartesi, Yevmul Thulasa salı, Yevmul Erbu'a yani çarşamba dördüncü gün demek, Yevmul Hamis perşembe beşinci gün demek, Yevmul Cuma ve Yevmul Sebt. İki tane ne var burada?
Cuma günü ve cumartesi gününün özel ismi var. Diğerleri birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün diye e, sayılıyor. <coughs> Kusura bakmayın. <coughs> Bu şekilde de haftanın günlerini bitirdim. İnşallah bir dahaki derste devam edeceğim.